Kerim'e bakarsak kabir azabı yoktur. Kur'an-ı Kerim'de اَنَّارُ يُرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًا وَعَشِيًّا diye bir ayet-i kerime var. Yani birçok ayetten çıkarım yapıyorlar. Firavun akşam sabah ateşe arz edilir derken kabirden değil, ahirette ateşe arz edildiğini Kur'an bahsediyor. Hadis-i şeriflere baktığımızda, hadis-i şeriflerde kabir azabından bahseder. Buna bir şey demiyoruz. Kur'an'a baktığımızda bahsetmez. Olay tamamen bundan ibarettir. Böyle bir ortamda vardır ya da yoktur dememek gerekir ama Kur'an birinci önceliğimiz olduğunda kıyamet bagteten alametleri falan olmadan ansızın kıyametin kopacağını bize Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Kur'an-ı Kerim'i de bize Peygamberimiz öğretiyor. Değerli kardeşlerim, kabir dediğimiz şey bizim ölüyü götürüp gömdüğümüz yer değildir. Kabir ölümün sembolüdür, ahiretin sembolüdür, ölmüş bir insan. Oraya biz cesedi koyuyoruz. Cesede birileri gelip bir şey yapmaz. Siz uyuduğunuz zaman ruhunuz çıkıyor. Bununla ilgili ayetler var Kur'an'da. Ve ruhunuz dolaşıyor, sonra geri dönüyor. Allah onu iade ediyor. Bazı ruhlar da kabz ediyor. Dolayısıyla azap varsa, bir sıkıntı varsa bizim cesedimiz kabirdeki o kadavra değildir bu. O kabir orada insanın aziz olduğu için toprağa götürülür, gömülür. Bunun törenleri vardır ama asıl olan ruhun, bizim benliğimizin, tenimizin değil, canımızın Allah'a hesap vermesidir. Kabir ölümün sembolü olduğu için ülkemizde kabir azabı diyoruz. Ahirette azap vardır ve Allah kimseye azap etmesin.